Rüzgar tersine döndü. İşte güncel altın fiyatları. Altın piyasaları yeni haftanın ikinci işlem gününe sakin bir başlangıç yaptı. Geçtiğimiz hafta 4452 Türk Lirası ile tarihi zirvesini gören gram altın, haftayı değer kaybıyla tamamlamıştı. Bu sabah itibarıyla ise fiyatlardaki durgunluk dikkat çekiyor. Peki gram, çeyrek, tam, yarım, Cumhuriyet altını ne kadar oldu? İşte bugünün altın fiyatları. Güncel altın fiyatları. Gram altın 4325 Türk Lirası seviyesinde işlem görürken, çeyrek altın 7064 Türk Lirası, yarım altın 14.128 Türk Lirası, tam altın ise 27.745 TL'den satılıyor. Cumhuriyet altını ise 28.183 Türk Lirası seviyesinde. Küresel piyasalarda da benzer bir tablo söz konusu. Ons altın, son yükselişin ardından geri çekilerek 3319 dolar seviyesinde işlem görüyor. Düğün sezonunun tam ortasında fiyatların düşüşe geçmesi, hem takı alışverişi yapacak vatandaşlar, hem de yatırımcılar açısından yakından izleniyor. Uzmanlar, kısa vadede altında yön arayışının sürdüğünü ve fiyatlarda dalgalı seyrin bir süre daha devam edebileceğini belirtiyor.